Eşit ağırlık yüz yetmiş iki, sözel yüz on, sayısal elli beş bin. Peki ben kimim? Kütahya'da bir fen lisesinden mezun oldum. Benim girdiğim sene Kütahya'nın en iyi lisesiydi ama artık değil. Ee, Tavşanlı ilçesindeki bir fen lisesi tarafından bu sene itibariyle geçildi. onuncu sınıfta eşit ağırlıkçı olmaya karar verdim. Bu kararı vermeme rağmen fen derslerimin iyi olması üzerine fen lisesinde kalmaya devam ettim. İçerisinde bulunduğum lise eşit ağırlıkçılara karşı hiçbir anlayış ve hoşgörüye sahip olmamasına rağmen ben kendi çabamla Y K S'de güzel bir sonuç yakalamayı başardım. Bunu koyacağım diye uğraşıyorum bu arada. Bunu elbet koyacağım bir şekilde.
Çok yere gitme bak. Ya aşağı yuvarlanırsa <laughs> son videon olur.
<laughs> Bunu yayınla ben düşersem filan. İlk T Y T denememi on birinci sınıfın başlarında çözdüm ve seksen sekiz net geldi. Sonrasında biraz aşağı yukarı giderken doksanı geçen ilk denemem on birinci sınıfın en son denemesiydi ve doksan üç buçuk net yapmıştım. Yaz tatilinde ise doksan üç buçuğu yüzün üstüne çıkarmayı başardım. Ve yaz tatilinde gördüğüm en yüksek net yüz iki buçuktu. on ikinci sınıfta ise iki tane yüz on, bir tane de yüz on bir yirmi beşlik netim oldu. Tabii gerçek sınavda da yüz on yaptım. Genel olarak söyleyebiliriz ki gerçek sınavda yapabildiğiniz en yüksek netlerden birini yapıyorsunuz. A Y T'de ise on ikinci sınıfta yaptığım ilk denemede yaklaşık elli beş elli altı, e, civarlarında net yapmıştım. Sonrasında bu neti de yıl içerisinde yetmişe kadar falan çıkarttım. Ama, e, <clears throat> on ikinci sınıf boyunca gördüğüm en yüksek A Y T neti yetmişti. Gerçek sınavda da altmış sekiz yetmiş beş yaptım. Tabii matematiğin zor oluşuyla da ilgili. Yani bu yetmiş yaptığım deneme tarzında bir sınav gelseydi muhtemelen yetmiş ile geçerdim. Ama tabii buna bahane bulmaya da gerek yok. <laughs> Ee, genel olarak A Y T için de o zamana kadar yapabildiğiniz en yüksek netlerde bir sonuç çıkarttığımızı söyleyebiliriz. Peki nasıl çalışırdım? Özellikle yaz tatillerini iyi değerlendirmeye çalışırdım. Ee, konu anlatımlarımı yaz tatillerine tamamlayıp bitirdim. Özellikle, e, dokuzdan ona geçerkenki yaz tatilim, daha da önemlisi ondan on bire geçerkenki yaz tatilinde bütün T Y T'yi baştan sona bitirmiştim. Ki on, e, on birinci sınıfta seksen sekiz netle başlamamın asıl sebebi de budur diye düşünüyorum. on birden on iki, on ikiye geçerken net, yine T Y T oynadım. E, konu anlatımından ziyade soru bankalarını çözdüm. on ikinci sınıfta paragrafta özellikle çok fazla eksiğim olduğu için, e, hiç unutmam. M S Ö'den bir hafta önce beş günde paragraf kitabı bitirmiştim. Şu an hatırlamıyorum ama muhtemelen videoyu editlerken falan hatırlayıp şuraya bir yere koyarım onu. <laughs> Ondan sonra, e, böyle böyle bir sürü paragraf kitabı bitirdim on ikinci sınıfta. Tabii bu çok zorlayıcı oldu. E, ama yapacak bir şey yok. Çok fazla paragraf eksiğim vardı. Tek başına paragraftan sekiz on yanlışım geldiği bile olabiliyordu. E, onun için paragrafa yüklendim. T Y T için diyebileceğim, e, bir başka şey M S Ö'ye.
E, M S Ö'de <clears throat> yaklaşık on altı on yedi binlik bir sıralama geldi. Tabii gerçek Y K S T Y T'de ham puanımla üç bin altı yüzlük bir derece yapmıştım. Onun için M S Ö'yü çok takmayın. Tabii ki gidin. E, sınava girin. Aynı zamanda sınav ortamına da, e, bir antrenmanı oluyor. Yani bir alıştırmış oluyorsunuz kendinize. Ama sonuçlarını çok takmayın. Kesinlikle birebir tutacak diye bir şey de yok. M S Ö'de işte bu Türkçeden sekiz yanlış gelmişti. <laughs> Zaten ge-, e, geri çeken şey de oydu. Yani M S Ö'den bir hafta önce beş günde bir paragraf kitabı bitirdim ama T Y T bu genellikle yani etkisi hemen gözükmüyor. Biraz daha uzun bir süre sonra gözükmeye başlıyor. Onun için, e, ben de M S Ö'yü takmamıştım. Çalışmalarıma azimle devam ettim ve gerçekten de güzel bir sonuç oldu. A Y T için konuşmak gerekirse, e, on birinci sınıfta on bir matematiğini sıkı tuttum. Bence bu gerçekten çok önemli. Çünkü on ikiye geçtiğimizde artık özellikle matematik anlamında geri dönmek pek mümkün olmuyor ya da çok zorlayıcı oluyor. E, geometrim çok iyi zaten. Geometriyi, e, yani normal bir şekilde iyi yapabiliyordum ben. Şahsi olarak bir zorlanmam da yoktu. Hani gayet kolaydı benim için geometri. E, onun dışında edebiyat için konuşmak gerekirse, e, on birde falan hiç edebiyat çalışmadım ben. on ikiye başlamadan önce yaz tatilinin son iki haftasında edebiyatın yazarı eser hariç bütün konularına bir baştan sona baktım. Zaten fen lisesinde olduğumuz için bize edebiyat dersleri de verilmiyordu yani. Ee, öyle olunca ben kendim bireysel bir şekilde yaz tatilinde son iki haftada bunu yaptım. Bu kısımlar bana kolay geldiği için çok kolay bir şekilde yaptım. Yazı eser kısımlarında, e, on ikinci sınıf boyunca bayağı zorlanarak da olsa yaptım yani. E, ama bunun için erken yapın diyemem çünkü çok ezber bir şey olduğu için zaten on birde yapsanız bile unutacaksınızdır. En azından ben kendim için öyle düşünüyorum. E, ama bir şekilde yaptım yani. Gerçek sınavda edebiyatta iki yanlışım geldi. Zordur, ezberdir. Hani özellikle biraz fazla soru gelebildiği için dört, beş, altı tane, bazen sekiz tane soru gelebildiği için dikkat edilmesi gereken bir şey ama son sene yapmaktan başka da çare yok. Unutabileceğinizi düşünüyorsanız özellikle. Ee, ama zorlayıcı olacak, orası kesin. Onun için esas nokta burada matematiği on birde, on birdeyken halletmek olacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında, e, on iki matematiğini de ilk dönem içerisinde bitirdim. Özellikle on beş tatilin, e, ikinci haftasında çok sağlam bir çalışma yaptım. on beş tatilden hemen önceki denememde A Y T matematiğim yirmi beş otuz beş arası bir nete sahipti. on beş tatilin ikinci haftasında sadece altı gün boyunca, e, şehrimde bulunan bir kütüphaneye gittim. Sabah dokuz, akşam beşe kadar yaklaşık sekiz saat kadar hiç kalkmadan, yemeden, içmeden, evet gerçekten söylüyorum. Yemedim, içmedim, hiçbir şey yapmadım ve gittim.
soru çözdüm. Bunu, e, sekiz saatlik sürenin yaklaşık beş ya da altı saati o anki moduma göre artık A Y T matematikle geçiyordu. Özellikle limit, türev ve integrali, e, bu sürede hallettim. Geri kalan saatleri ise sosyal ve edebiyat için ayırmıştım. Sosyal demişken sosyalden de bahsetmek gerekirse, e, özellikle eşit ağırlıkta sözelde bulunan sosyal kısımları için ben çok bir çalışma yapmadım açıkçası. Çünkü, e, benim tarihim zaten iyiydi. Tarihe karşı bir ilgim, alakam da var. Yani kendimce birkaç bir şey de yapmışlığım var. Coğrafya içinde, e, coğrafyanın kodlarından birazcık dinlemek yeterli oluyor diye düşünüyorum. Bana öyle oldu. Bir haftada falan A Y T coğrafyanın tamamını bitirmiştim zaten. Hatta sözel konuları dahil kısmını bile o bir hafta içerisinde bitirmiştim. Bunun dışında felsefe ve din kültürü içinde, e, çok bir çalışmaya girmedim. Zaten felsefe genellikle paragraf tarzı çıkıyor. Okulun anlamı tarzı çıkıyor. Tabii, e, <clears throat> A Y T sözel kısımdaki felsefe biraz daha bilgi istiyor ama onlar artık böyle başka denemelere gire gire az çok mantığını oturtabilirsiniz, yapıyorsunuz. Gerçi benim Y K S'de, A Y T'de, felsefede sekiz yanlışım çıkmıştı. Buna rağmen sözel kısımda yüz onuncu olmayı başardım. Tabii diğerleri kurtarınca felsefeye çok da takmanın anlamı kalmıyor. Din kültürü zaten full ya da full'e yakın yaparsınız. Yine paragraf tarzı çıkıyor çünkü. Ya da T Y T'de çıkabilen şeyler çıkıyor. Ee, bunun dışında fen içinde konuşayım biraz, madem o kadar fen diyorum değil mi? Fen lisesinden çıkmışım, yapabiliyormuşum falan böyle hava attım. <laughs> Ee, A Y T fende bir fizik, bir kimya ve bir biyoloji olmak üzere üç tane soru çözdüm. Üçü de doğru çıktı. Ee, daha fazla çözmek isterdim. A Y T matematikte sürem yetmedi ama onun için çözemedim. Yıl içerisinde girdiğim denemelerde hepsini çözüyordum. Bunun sonuçlarını da bir şekilde koyarım. Okulu değerlendirme konusunda da hani okuldan fazla bir beklentiniz olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ben dediğim gibi hani benim alanımdan çok bambaşka bir alana sahip bir okuldan mezun oldum. Hani burada çalıştım. Buna rağmen bireysel çalışmalar burada esası oluşturuyor. Ee, okuldan beklentiniz olmasın. Mümkünse devamsızlıklarınızı özellikle son ayda iyi kullanmaya çalışın. E, bireysel çalışmayı yapan kazanıyor. Ben hiç kim, yani hiçbir yerde görmedim bunu açıkçası. Fen lisesindeki sayısalcılarda bile görmedim. Okuldan tamamıyla kazandıklarıyla bir yere gelen bir kişiyi ben görmedim. E, herkes üzerine kendisi katabilen bir şey kazanıyor. Onun için sizler de özellikle kendi çabanıza güvenin. Başka da bir şeye güvenmenize de gerek yok diye düşünüyorum. Son bir ayı nasıl değerlendirdiğimden de bahsetmek istiyorum. E, son bir ayda birazcık bir bunalıma falan girmiştik artık tabii. Pek çok kişide oluyordur bu ama hani hem yorgunluk hem netlerdeki biraz sarsılmalar falan. Özellikle A Y T'de yetmiş üstünü görmeyişim, e, beni gerçekten çok bunaltmıştı. Buna rağmen, e, biraz bir şey yapmaya çalışıyordum ama oldukça verimsiz de oluyordu. E, bir hafta falan böyle geçti. Sonrasında ben biraz daha çalışmaya başladım. Denemeler yapmaya başladım. Özellikle seri denemeler atıyordum. Genel deneme atmaya çalışıyordum. Branş denemelerinden ziyade. Ee, özellikle son iki hafta çok iyi çalıştım. Günde iki tane T Y T denemesi attığım oldu. Bir T Y T, bir A Y T denemesi attığım oldu. Bir de bunların üzerine, e, A Y T edebiyat branş denemesi, zaman zaman matematik branş denemesi falan çözüyordum. Özellikle üç D yayınlarından. Ee, Bazen biraz daha böyle kafamın kaldırmadığı zamanlar özellikle A Y T sosyal branş denemeleri çözüyordum. Onlar biraz daha rahat oluyor tabii. Ee, bunun dışında deneme ağırlıklı çalıştım. Yani çok artık konudan yana bir eksiğim de kalmadı. Zaten sınava son iki ay kala falan konu eksiğinizi artık kapatmış olmanız gerekiyor eğer bir derece düşünüyorsanız. Sonrasında sırf deneme çözülmesi gerekiyor. Böyle sabah akşam deneme çözüyorduk. Tabii herkeste olan bir şey. Son hafta netlerin biraz daha düşüşü. Bizde de oldu. Özellikle T Y T netlere doksana falan inmeye başladı. doksanlara inmeye başladı. E, A Y T netlere çok düşmedi. Onlar A Y T genellikle konu bilgisiyle orantılı bir şey olduğu için onlar çok değişmiyor ama T Y T gerçekten çok, e, stabilitesi bozuk bir, e, test, sınav. Onun için gerçekten özellikle son hafta çok düşmüştü. Çok moralimiz bozulmuştu ama artık biraz da, e, robotlaştığımız için olsa gerek çözmeye devam ettik ve gerçekten de, e, sınavda o düşüşün etkisini görmedik. Yani gerçekten de güzel bir sonuç geliyor. Bundan da emin olun. Üniversiteden bahsetmek istiyorum. Sabancı Üniversitesi'ni tercih ettim. Peki neden? E, ben eşit ağırlıkçı olduğum için, e, ilk başta biraz aslında hukuk falan düşünüyordum ama, e, biraz baktım şöyle. Ekonomi gibisinden, işletme gibisinden, e, benim de ilgimi çekebilecek güzel bölümler olduğunu fark ettim. Bunların üzerine odaklandım. Zaten sayısal, e, bölümlerine istemiyordum. Yani tıp falan asla istemiyordum ben şahsen. Ben asla yapamayacağımı düşünüyordum. Zaten altı yıl eğitim üstüne TUS falan filan. E, bunun dışında mühendisliklerle de pek aram yoktu. Ya en azından mesleki anlamda bunları yapmayı sevmiyordum. Yoksa fen derslerine falan her zaman ilgim var. Hala da ilgim var mesela ama, e, bunları bir meslek olarak yapmayı asla istemiyorum açıkçası. E, daha ziyade işletme gibisinden şeylere yönelmek istedim. Böyle olunca, e, ilk başta aklıma herkes, herkeste olduğu gibi Koç Üniversitesi falan geldi. Tabii ben de ilk başta, e, çok üniversitelerin peşine düşmedim. Biraz bıraktım. Koç Üniversitesi'ne az çok deyip durdum tabii. Ama, e, çok da şey yapmadım. Yani kendi kafamın içerisinde temeli o da oturtmamıştım. E, süreç geçti. Üniversite sınavından sonrasında bırakmayı düşündüm ve öyle de yaptım. Sınav geçti. Sonuçlar açıklandı ve ben oturdum. Üniversitede araştırmaya başladım. Yeni yeni keşfettiğim Sabancı Üniversitesi'ne de, e, bakmaya başladım. Böyle olunca araştırdım biraz. Sabancı Üniversitesi'ne gerçekten çok büyük serbestlikler ve imkanlar vardı. Hani eşit ağırlıktan girip bilgisayar mühendisliğine falan, e, geçebilme gibisinden güzel durumlar var. Tabii ben bunları istemiyordum. Bunları isteseydim sayısalcı olurdum tabii de. E, çift dal konusunda falan, yan dal konularında gayet güzel serbestlikleri vardı. Gayet kendimizi geliştirebileceğimiz güzel ortamlarda. Ayrıca Anadolu yakasında olması da beni etkiledi açıkçası. Koç Üniversitesi Avrupa yakasında, yani hayat şartları falan da var. Üniversiteye böyle tek bir açıdan bakamayız sonuç olarak. Yani bütün hayatımız değişiyor. Her türlü faktör bizi etkiliyor orada. Bunun için, e, bütün her şeyi göz önünde bulundurunca Sabancı Üniversitesi bana daha mantıklı bir seçenek geldi. Eh, konuşurken akşamı da ettik. Madem bugünlük buraya kadar. Bundan sonrası için video isteklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.